Ekonomi ve finans dünyasının çılgın çocuğu Balemdar'ın kanalına hoş geldiniz. Cebinizdeki son kuruşu vatan savunur gibi savunmaya ant içtiğimiz yatırım tavsiyelerimizle bu haftada piyasaların ebesini nallayıp tabutunuza son çiviyi çakacağız inşallah. Vatan savunması demişken yıl sonuna kadar başka vergi yok diyen Maliye Bakanı denen götveren aslanlar hepimize saldıracak bahanesiyle savunma vergisi adı altında yeni bir vergi icat etmiş. Bu vergi ile Serengeti halkı içerisinde nefes alan herkese dolaylı yoldan saplayacağını anlamış olduk. Bu da ekonomide yeni bir durgunluk göstergesi olarak dikkate alınabilir. Durgunluk demişken ikinci el eşek piyasasında da durgunluk devam ediyor. Taşımacılık ve ulaşım sektöründe saman fiyatlarının da artmasıyla millet kapıya eşek bağlamanın maliyetini düşünerek eşek almaktan uzak duruyor. Ayrıca Ulaştırma Bakanı denen zibidi eşeklere plaka takılmasını ve sigorta yapılmasını zorunlu hale getirince millet yerli ve milli eşeğimiz zebradan da elini eteğini çekti. Etek demişken Hıyanet İşleri Başkanı Diniko İmaniko etek boyunun kısalmasını yasaklayan yeni bir genelge yayınladı. Neymiş efendim, erkeklerde etek boyu kısaldıkça çükümüz görünüyormuş. Bu arada Diniko İmaniko pazar ayininde elinde kılıçla kiliseye gelerek götü yiyen günah işlesin alayınızı keserin diye şov yaptı. Ayrıca günah çıkarma ücretlerine de 2 dinarlık bir zam yapıldı. Zam demişken sırada muhteşem bir indirim haberimiz var. Havyarlı ekmeğin fiyatında yine indirime gidildi. Normalde ülkede bulunmayan ama enflasyon sepetinde bulunan tek ürün olan havyarlı ekmeğin fiyatı almayanı dövüyorlar seviyesine çekildi. Bu indirimle birlikte enflasyon da yine düşüş göstermeye devam etti. Enflasyondaki bu düşüşü baz alarak parayı faize yatırmakta fayda var. Faiz günah diyerek şov yapıp arka kapıdan faizleri arttırmaya devam eden Başbakan Bokoto Yemişko'nun tüm parasını faize yatırdığı bugünlerde biz de ödediğimiz vergilerle Başbakanımızın faizini ödemiş oluyoruz. Ödemek derken adalet sistemindeki açıkların bedelini canımızla ödemeye devam ediyoruz. Serengeti'de Adalet ve Ekonomik Kaldırma Partisi iktidar olduğu günden beri her gün yeni bir vahşet haberi almaya alışır olduk. Zaten ekonomik olarak da kaldıranın sapladığı bir dönemdeyiz. Bu sebeple yatırımları ateşli silah ve delici aletlere yatırmakta fayda var. Zira kaleme deftere yatırım yapanlar Eğitim Bakanı Cahilo Kaliko'nun saçma eğitim reformları yüzünden yolda kaldı. Yolda kalmak demişken Serengeti'nin tek havayolu şirketi olan Özhakiki Uçuranoğulları'nın hisseleri borsada kapış kapış gidiyor. Henüz bir uçağı olmayan havayolu şirketi yaptığı açıklamada filolarına yeni bir tayyare daha katacaklarını belirtirken kanadı olan her şeyi uçak zanneden Havacılık Bakanımız Kanadiko Kriko da bunun yerine deve kuşuna yatırım yapmanın daha sağlıklı olduğunu belirtti. Bu haftanın yatırım tavsiyeleri şimdilik bu kadar. Yaptıkları zamlarla cebimizdeki son kuruşa gözünü diken herkesin canı yürekten geçmişini siktikten sonra hepinize mutlu haftalar dilerim. Paranızı cebinizde tutabilirseniz haftaya görüşürüz.